Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz.
Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one.
Bugün sizlerle beraber fnaf oynuyoruz. Peki diyeceksiniz ki siz FNAF'ta bayağı da ilerlemiştiniz.
Ya
Niye hala en baştan başlıyorsunuz? Bu soruyu yöneltirseniz yavru kedinin çıldırma sebebi de bu. Ee, arkadaşlar
Güneşe adımı tekrar yapacağız. Hayır.
bizim oyun sebepsizce bozuldu. Hiç anlamadık, bozuldu.
Ağlamak istiyorum.
Şimdi çok hızlı bir şekilde güneş ayazıma kadar gelmeye çalışacağız. Videoya bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bakın gerçekten bu video için çok önemli çünkü
Gözümden yaş geldi.
ee, kaybettik maalesef ki oyunda eski verilerimizi kaybettik.
Sinirden.
Showtime already?
Buraları Allah rızası için hızlı geçelim. Bu biraz şey gibi olacak.
I am experiencing a malfunction.
Ne diyorsunuz? Speedrun gibi olacak
Evet.
The recharge cycle is not complete.
arkadaşlar. Oynayabildiğimiz kadar hızlı oynayacağız. Çünkü
Will you shut up?
Who said that?
susacak mısın? Gregory mesela burada niye konuşuyor bu adamla?
I did. Down here.
Bu adama nasıl güvendi Gregory?
Down where? I still do not see you.
He?
Bilmiyorum.
Okay, listen.
Çok garip değil mi?
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Yine Selami abim her zamanki gibi ses sonuna kadar açmış.
My stomach hatch?
Ha dur dur kısım kardeşim sen iste yeter ki. Aa.
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area.
Orası büyük doğum günü pastaları içinmiş. Ha çıkıyor, dur.
Allah'ım sen bize yardım et.
Tamam çıktık.
There you are.
İşte buradasın. Buradayım kardeşim. Beni niye tarıyorsun?
Scanning complete.
Ya Allah rızası için buralara hızlı geçme yok mu bu oyunda ya?
How odd.
Arkadaşlar Selami abimin kafasındaki anteni hikayesini anlatayım.
Your guest profile is unknown to me. Who are you?
Şimdi
Ne hikayesi var oğlum? <laughs>
I...
canım istedi, taktım kafama işte.
I'm Gregory.
Evet, hiç hikaye hikaye de yok.
Gregory.
Tam buradaki olay şu değil mi şu?
I will notify the main office.
Hadi be.
Huh.
Ne anlatıyor? Bağlantı hatası.
Connection error.
Ha bizi şikayet edecekti.
You cannot connect to the main network.
Ana ofiste haber verecekti.
It's her.
Evet buraları hatırlıyorum.
She cut you off.
O senin bağlantını kesti diyor. Beni bulana kadar yardım...
She's not going to let you call for help until she finds me.
Who?
Ha bu normalde bana yardım çağırmak için bağlanmak istedi.
Who is looking for you?
Ama bağlantıyı
Your mother?
I hear footsteps.
kesti. Tamam dur pencereden bakalım.
That is the security guard.
O güvenlik
Ay.
She can help.
görevlisi sana yardım edebilir.
No, no, I don't trust her.
Öndeki
Why not?
Peki bir şey diyeceğim. Bu güvenlik görevlisi bize ne yapacak ki?
Don't know who she is, but she's trying to get me.
Biz niye bundan bu kadar korkuyoruz?
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Merhaba.
Ah, take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
İleride görürsün Selami abi. Kayıtlar gitmeseydi var ya, daha kolay görecektik de.
Nerede? Ha burada veriyor.
Kayıtlar gitti işte.
Ha o kadının kötü biri olduğunu mu görecektik?
Evet.
Hadi be.
I am sending you an encoded message.
Neydi bu? Sana şifreli bir mesaj gönderiyorum. Buna nereden taptan mı bakıyorduk ha?
Hello, Gregory. It is me, Freddy.
Tamam eyvallah. Eyvallah. Allah rızası için, Allah rızası için biraz hızlı geçelim şuraları ya.
I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room.
Tamam biz de bari bakmadığımız şeylere bakalım. Burada Freddy'nin e, devasa bir oyuncağı var.
You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Freddy, Freddy,
Ay.
I will make it accessible to you
Selami abi
Freddy.
now.
Freddy'ye, yani Freddy, işte Freddy'ye benzer bir robotun olsun ister miydin?
Well done, Gregory.
Ben mi?
There is an open air vent
Evet.
Vallahi
Ben isterdim.
inside the maintenance room.
olabilir. Tamam ilerlemeyi kaydedelim. Tamam evet biliyoruz bunları ya. Niye anlatıyorsun ya? Biz bu oyunu
You will have to climb
Selami abi şimdi
oyunu artık
through the ventilation
kaydedelim.
yapımcılardan daha iyi biliyoruz.
system and
<laughs> Evet.
<laughs> Kaç kere oynadık.
release me from the outside.
Benim kanalı oynadık. Yavru Kedi'nin kanalı oynadık. Son ka-
Pandeli abimle birlikte oynadık.
Evet tabi onun videosu ee, biraz geç gelecek arkadaşlar.
Evet.
Yeni kanal geliyor inşallah. Umut ediyoruz.
İnşallah.
Ee, ben
Oradan değil o. Allah'ım şaka yapıyorsun Selami abi.
ne ki bu? Ha unuttum diye mi diyorsun?
Şaka yapıyorsun Selami abi.
Ha?
Buradan geçtik mi hiç? Aşağı düşüyorum değil mi? Öldüm değil mi? Öldüm. Ölmedim mi? Ne oldu? Oğlum hala düşüyorum aşağı. Bug'a mı girdi oyun?
Hmm. Oraya ileride girecektin.
Bir saniye, bizim parlaklık mı açmamız gerekiyor? Hiçbir şey göremiyorum.
Hayır.
Şu an göremeden
En baştan başlamak gerekiyor.
şaka yapıyorsun gerçekten mi?
Evet.
Normalde buraya elimde ışık varken falan mı girecektim?
Hayır.
Aha bir şeyler gözüküyor.
Ne gözüküyor?
Gidebiliyor muyum peki?
Ne gözüküyor?
Arar mı? Bak. Nokta. Aha bak gördün mü?
Hayır.
Heh. Sürekli düşüyorum aşağı değil mi?
Evet. Aa, kolumu vurdum.
Yavru kedi. <gasps> Save yapmıştım yavru kedi, hatırlıyor musun?
Aa, evet. Kolum acıyor.
İyi misin kardeşim? Dur hayır, son kayıttan değil. Oyun yükle. Heh tamam, şunu oynayalım. Abi düzgünce şu oyunu oynayalım Allah rızası için ya.
<laughs> Kolum.
İyi misin?
Değilim. Değilim. Değilim.
Heh.
Oradan değil. Allah rızası için oradan değil.
Buradan değil. Burayı açtım ama oradan değil, tamam.
Allah rızası için gitme oradan.
Selam kanka. Ben az önce bana bir şeyler... Ne bakıyorsun oğlum? Daha ben bunu nasıl unutmuş olabilirim?
Neyi?
Burayı ben nasıl unutmuş olabilirim ya?
Ya Allah rızası için havalandırmadan git ya.
Heh, şurası mıydı?
Evet.
Allah'ım ya.
Ya normalde. Ya.
Ne oldu kardeşim?
Your performance was perfect tonight.
Buradan hızlıca run yaparak. Ha şey canı sıkıldı değil mi? Şu an çok geriden oynuyoruz. Olsun kardeşim, geleceğiz oraya. Aa hatta dur. Benim kanalda geleceğiz ya.
Hı.
Aynısını farklı bir slota kaydedip oradan senin kanalda devam edelim. Ne dersin? Senin kanalda baştan başlamamış oluruz, anladın mı? Anlamadım.
Ben videodan sonra hallederim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin.
<laughs> Çünkü senin kanalda da baştan başlarsak artık arkadaşlar ve biz dahil çıldırmış olacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar olmadı bu gece uyumam. Güneş adımı geçerim.
<laughs> Aynen, ne olacak ya bu gece uyuma bizim için.
Yani.
Çok kardeşim Allah. Evet, sayfanın yarısını kaplayan
Ladies and gentlemen,
Zaten
yazı.
thank you for visiting, and we hope you enjoyed the
çok da uyuduğum söylenemez.
Şimdi ee,
show.
Eğiliyorsun.
Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again
buradan nereye doğru koşmam gerekiyor?
Eğiliyorsun.
next week after a
Ha, ben de
Eğiliyorsun sen.
few days of scheduled maintenance.
beni biliyorsun dediğini zannettim.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses,
Tam buradan Freddy'nin kapısına gideceğim.
Hı.
voucher for one free store
Öncesinde bir kart mı almam gerekiyor?
Evet.
refill, and where you will sign a
Şuradan.
Fotopes.
legal disclaimer releasing us of all liability for
Şuradan fotopes alacağım.
Foto foto fotopes.
anything that might have happened during your visit.
Fotopes.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Aa, bu kapıdan da daha sonra geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan Allah. Heh. Şuradan fotopesi alacağız.
Allah'ım.
Normalde olsa buraları yarım saatte falan gelmiştik değil mi buralara?
Evet. Ben olmasaydım sen yarım saatte gelmiştin.
Fotoğraf biletiymiş kardeşim, fotopes diyorsun bir de.
Aynı şey.
Peki hadi öyle olsun yavru kedi. Selam kanka.
Way to go,
Way to go
Allah'a emanet ol kanka.
superstar!
Superstar.
I knew you could Do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity.
Beni buradan nasıl çıkaracağını bilmiyorsun mu?
There is still time, but we must hurry.
Beni niye bilmiyorsun kardeşim? Niye bilmiyorsun bunu?
If I am spotted, I will certainly be taken
La beni yardım etmeyeceksen niye
Selami
back
burada ben buradayım?
abi bir şey fark ettin mi?
to my room. I will escort you to the main exit through the
Ne?
E, şimdi Freddy çok parlak.
utility tunnels. It is the safest path.
Güneş adamı geçince parçalanmış.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to
Kim Freddy?
Evet.
be crushed and twisted into a meat pretzel.
Freddy'ye zarar mı vermişler?
Evet.
Aga be.
Ya da şarjı bittiği için delirdi, kendine zarar, zarar verdi.
Freddy kardeşim sen. Neyse Freddy arkadaşımıza hakaret etmek istemiyorum. Şu an bize yardım ediyor. Pisiksel lava. Ha, şuradan mı gideceğiz?
Evet.
Gir bakalım. Hop ey kafayı. Işık yok, ışık yok.
Ha?
O niye, bu niye böyle oluyor buralar ya? Oğlum şu an hiçbir şey anlamadım bu arada.
Ne? Ne?
Ne olduğunu gördün mü?
<laughs> Evet.
Uçurumdan düştük.
Sonra Monty'nin odasına ışınlandık. Roxy'ymiş.
Oğlum oyun kafayı yedi. Şu an yanlış gidiyoruz değil mi?
Evet.
Zaten gidemeyiz buradan. Buradan mı gidecektik? Buradan gitmeyeceğiz oğlum.
Oradan. Ama Selami abi <laughs> sen kendini zengin falan sandın. Türkiye'de yaşıyoruz.
Ne oldu?
Çok fena kasıyor oyun. Yani e, bir şeyleri hike yapmışsın.
Kısamıyorum ki şu an hiçbir şey. Hayır, low'dayız. Şunu düşürelim.
Hmm.
Abi var ya bizim oyun net kafayı yedi.
Ses değil.
Yavru kedi oradan mı?
Geri dön, geri dön. Oradan.
Emin misin? Abi gitmiyor.
Evet. Evet.
Gitmiyor abi, gitmiyor.
Sağa dön, sağa dön. Buradan sağa dön.
Burası önceden karanlık mıydı böyle?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
He?
Selami abi E S C'ye bas bir. Ee, ayarlar.
He?
Video. Hepsi parlaklık.
Evet.
Ee, he, şimdi düzelt. Şimdi düzelt.
Oğlum parlaklıkla alakası yok.
Tamam.
Parlaklıkla alakası olsa önceki yeri de görmezdik. Oyunda, oyunda devasa bir sorun var abi.
Aa,
Bizim oyun aşırı bozuldu değil mi?
ağlamak istiyorum.
Saçma sapan yerlere geliyoruz. Sonra içeri giriyoruz. <laughs> Yok artık.
Oha!
Normalde buraya girilebiliyor mu?
Giriliyor.
Ha, e.
Ama baş ileride giriliyor.
Şu an giremez miydik normalde? Mesela çıksak giremez miydik?
Girer.
<laughs> Oha! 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 Roxy'nin odasına girdik. Keşke daha fazla baksaydık.
Cidden.
Şu an bizim oyun muhtemelen bir daha silip yüklemem gerekecek değil mi bu oyunu?
Aynısını yapalım. Aynı bug'ı yapalım. Evet.
Tamam.
Aa.
Ama olsun, şu an bug'lı şekilde deneyeceğiz. Abi acayip güzel oldu. Şu an gerçekten oyunun bozulduğunu sevindim. Ya altmış gigabayt bir daha indireceğiz. Uğraşacağız ama oyunun bozulmasına sevindim.
Arkadaşlar bir, bir iki gün daha bekleyebilirsiniz <laughs> sınıf için.
Aha bak orada da bir şey var. Bir şeyler var. Kasmasının sebebi kesinlikle bu yüzden abi. Her şey bozuk oyunun.
Hmm.
Diğer yerlere gidebilir miyim?
Ee, Selami abi.
Dur.
Aa, mantıklı.
İçeri, içeri. Ay.
Ah be, duvar oluştu. Dur, duvar oluşmadan önce sağından girmem gerekiyordu. Şimdi anladım. Anladın mı sen?
Direkt kapıdan gireceksin Selami abi.
Kapıdan giremiyoruz. Bak şimdi.
Ha evet.
Bak. Artık yerini de ezberledim kapıların.
Ama lütfen şunu düzeltsinler ya.
Aa, muhtemelen bizim oyunda bir bozukluk oldu. Ha bak buradan. Bak şimdi girdi.
Rox abla, Rox abla. Oo. Kim var orada? Freddy, odamdan çık diyecek.
Bir şey diyeyim mi? Oyunu öyle bir bozduk ki.
Evet.
Şu an hani bu görev yok aslında.
Evet. Selami abi burayı anlatayım mı?
Buradan geçebilecek miyiz mesela? Sen buradan yapabileceğimizi anlatabilirsin.
Normalde e, bir fareyi bana verir misin?
Heh.
Normalde şu, şuradan giriyorduk. Dur gitme gitme gitme.
Dur şeye bassana, dur dur gitmeyeceğim. Şuna basacağım.
Oradan gidiyorduk. Olmaz olmaz. Freddy'den çıkmak gerekiyor. Oha.
Buradan da diğer odayı görebiliyoruz. Ha yok, odayı göremiyoruz, pardon.
Görebiliyorum.
Şey, dışarıyı görebiliyoruz.
Şimdi e, Roxy burada ağlıyordu normalde.
Roxy'nin de içinden geçebiliyoruz.
<laughs> Evet. Dur beynine bakalım var mı?
Çok zannetmiyorum. Aa! Bir şey var kafasında.
Normalde odasından kovuyordu bizi. <clears throat>
Şu an kovamıyor tabii ki.
Evet. Çünkü oyun baklı.
Şu an, şu an oyun bug'lı.
Aşağı atla.
İnşallah aşağı atlamayız. Ah be, aşağı düştük. Neyse bir sonraki kapıya gidelim yavru kedi.
Tamam.
Arkasındakine koşabilirsem. Koşma var mı bunda?
Koş. Hayır Freddy'de koşamıyorsun. Koş. Hayır.
Hadi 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 hadi. Ah, girdim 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 girdim. Girdim. Hadi be, duvarda kaldım. Burası da diğerinin odasıydı değil mi?
Eee.
Aga be, duvarda kaldım bu arada.
Ah.
Eee Roxy nerede? Abi duvarda kaldım. Bence bu videoyu burada sonlandıramam arkadaşlar. Ha sen yavru kedi, sen de hemfikir misin?
Bence de.
Ha?
Evet.
Sana da artık Poppy Playtime çekelim kanka. Bu oyun yüklenene kadar akşam olur.
<laughs> Cidden.
<laughs> Evet.
Akşam mı?
Oo, sabah birkaç gün geçer. Evet arkadaşlar, bu videomuz kadardı.
Hafta.
Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Çok garip şeyler yaşadık bu videoda. Yani acayip bir şekilde girdik videoya. Üzülerek girdik. Şu an gerçekten sevindim. Çünkü acayip şeyler gördük.
Arkadaşlar şimdi Güneş Adam'ı tekrar geçeceğiz ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.